Bu videomuzda çilingirleri işsiz bırakacak bir teknolojiden bahsedeceğim size. Akıllı kapı kilitleri. Nuki markalı bu kapı kilidini kapınızın arkasına bir anahtarla veya mandallı sisteme entegre bir şekilde takabiliyorsunuz ve bu sayede kapınızı telefonunuzdan, hatta Apple Watch'unuzdan açabiliyorsunuz. Bu kilidin en önemli özelliklerinden bir tanesi, kapının önüne geldiğinizde otomatik bir şekilde açılabiliyor. Elleriniz doluyken gerçekten büyük bir avantaj. Peki bunu nasıl yapıyor? Aslında çok basit bir teknolojisi var. Bluetooth'la telefonunuz kapı kilidine bağlandığı anda otomatik olarak açılıyor. Tabi her seferinde çalışmıyor. Bunun için konumdan yaklaşık 100 metre uzaklaşıp tekrar bu konuma girmiş olmanız gerekiyor. Ancak bu şekilde çalışabiliyor. Ayrıca Apple HomeKit entegrasyonu sayesinde "Hey Siri, kapıyı kilitle" veya "Hey Siri, kapıyı aç" diyerek de kapınızı kontrol edebiliyorsunuz. Ek olarak Wi-Fi köprüsü aldığınızda kapıyı uzaktan da açabiliyorsunuz. Yani evde değilken bir misafiriniz geldiğinde kapıyı ona uzaktan açabilirsiniz ve farklı kullanıcılara yetki vererek onların da kapıyı açıp kapatabilmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu ürünün linkini tavsiye ettiğim ürünler storylerinin arasında bulabilirsiniz. Ürün 4 tane kalem pille çalışıyor ve şarjı azaldığında bunu size bildirebiliyor. Ama buna rağmen pilleri değiştirmezseniz yine bir çilingir çağırmanız gerekiyor.